Değerli izleyiciler, otuz bir yıllık deneyimi ve ödün vermez Atatürkçü çizgisiyle Bizim Anadolu'ya hoş geldiniz. Gündem hep yoğun, her zaman yoğun. Bu yoğun gündemi sizlerle paylaşalım. Değerli izleyiciler, yaşamını yitiren DEM Partili Sırrı Süreyya Önder'in cenaze töreni çıkışında ana muhalefet partisi C H P'nin Genel Başkanı Özgür Özel'e yumrukla saldırıda bulunuldu.
Sarıyer'e, Sarıyer'e Aşağılık adam! Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok.
altmış yaşlarındaki saldırgan orada bulunanlarca yakalanıp polise teslim edilirken, sanığın polisteki ifadesinde belirttiği orada tesadüfen bulunuyordum savlarının doğru olmadığı, saatlerce binanın önünde Özgür Özel'in çıkışını beklediği kamera görüntüleriyle ortaya çıktı.
Ya adam ülkücü gençlik seviyor. Türk gençliği seviyor bu adamı. Kucaklaşmayı biliyor, kendini sevdiriyor. E bu adamı kıskandılar. Bu adamın önünü kestiler. Baktı ki halk bunu çok seviyor ama şimdi daha tersine oldu.
İki çocuğunun katili olmasına karşın iki bin yirmi yılında şartlı tahliye ile serbest bırakılmış olan saldırgan çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Olayın tamamen örgütlü bir kışkırtma eylemi olduğunu belirten Özel, bizleri bunlarla korkutacaklarını sanıyorlar ama biz buradayız ve bu hukuksuz düzeni bitireceğiz dedi. Sevgili izleyiciler, yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.